Teşekkür ederim.
Azra. Bu iş konusunda yani bu şefleri ayarladım ya sana sormadan. Yanlış da biliyorum.
Ne fark eder Cenk? Barış söylemeseydi bunu bana asla söylemeyecektin. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Azra, sana göre benim yaptığım her şey yanlış, her şey hatalı değil mi? İyi niyetle hareket etmiş olamam yani ben.
Belki etmişsindir, belki de etmemişsindir. Sorun şu ki bu artık benim umurumda bile değil.
Neden bu kadar öfkelendin peki? Neden hala öfkelisin?
Cenk, ne yapmamı istiyorsun benden? Hayır, gerçekten benden ne yapmamı istiyorsun? Söyle yapayım.
Tamam. Sadece özür dilemek istedim. Niyetim buydu yani.
Bunun için bir yıl kadar geç kaldım bence.
O kazadan sonra Cenk hep kendini suçladı. Yani aslında neden ayrıldıklarını tam olarak hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki o yüzden, Mert'in ölümü yüzünden. Ama bir yıl boyunca hep Azra'yı aradı. Hiç vazgeçmedi.
Bunu bilmiyordum. Yani aradığını.
Evet aradı. Onu bulmak için çok çaba sarf etti. Aslında onlar beraber olmak için pek çok engeli aştılar. Çünkü gerçekten çok aşıklardı. Ben hala birbirlerini sevdiklerine inanıyorum. Umarım aralarındaki sorunlar hallolur, bütün problemlerini çözerler ve tekrar beraber olurlar. Ben çok isterim.
Azra Hanım.
Yıldız, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Tanem yok.
Ne demek tanem yok?
Kahvaltısını yaptı, sizi sorup duruyordu. Geleceğinizi söyledim. Biraz oyalandı, sonra sabırsızlandı ve küstü. Bahçeye inebilir miyim mi diye sordu. Ben de oyalansın diye izin verdim. 5 dakika diye yukarı çıktım. Aşağı indiğimde bahçede yoktu. Her yere baktım yok. Barış Bey'i de arayıp endişelendirmek istedim ama ne yapacağımı bilmiyorum.
İyi yapmışsın.
Yıldız abla yukarıda yok. Acaba ormana mı gitti?
Yok, tek başına gitmez, kaybolursun diye tembihledik biz onu.
Kaybolduysa çok korkmuştur.
Azra bir dakika, siz buralara bakın, her yere bakın, ben ormana bakacağım, tamam mı? Ersoy sen de yardım edersin kızlara. Hiç merak etmeyin, bakıyorum.
Cenk, tanemin saklanma huyu var. Yani saklanmayı oyun zannediyor, haberin olsun.
Tamam, tamamdır.
O zaman biz de buralara bakalım. Evin etrafına falan iyice bakalım. Ben eve tekrar bakayım, siz de etrafa bakın.
Tamam.